Bu arada Avrupa'yı yakıp kavuran binlerce kişinin ölümüne neden olan sıcak hava dalgası Türkiye'ye de geliyor. Kavurucu sıcaklar Cuma günü etkisini gösterecek. Uzmanlar o gün için bakın neler söyledi.
Cuma günü sıcak havalar geliyor. Evde kalacağız o zaman.
Oldukça sıcak vallahi ya. Çok terliyoruz. Suyumuzu yanımızdan eksik etmiyoruz zaten.
Sıcak hava Avrupa'yı kavurdu, sıra Türkiye'de.
Gelmesin mi diyorsun?
Gelmesin. <laughs> Kalsın orada.
Sıcak hava gelme.
Gelme gelme ama.
Çok fazla sıcak olmasın.
Avrupa sıcak hava nedeniyle kavruluyor. Öyle ki sıcak hava sebebiyle binlerce kişi hayatını kaybetti. Şimdi o sıcak hava dalgası Türkiye'ye geliyor. Hem de Cuma günü.
Sıcak havayı severiz. Kim sevmez sıcak havayı? Ben soğuğa zaten pek gelemeyen bir insanım.
Ama tabii çok sıcaklar hoş değil, evet.
Tabii belli saatte de çıkmayacağız tabii. Gölgelikleri bulacağız, gölgelikte falan duracağız.
Uzmanlar gün verdi. Cuma günü termometreler 35 dereceyi gösterecek. Sıcak hava İstanbulluları fena yakacak.
Sahil kesimindeki sıcakların önümüzdeki bir hafta süresince devam etmesini bekliyoruz.
Uzmanlar güneş çarpmaması için saat 11 ile öğlen 4 arasında zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmayın uyarısında bulundu.
Vatandaşlarımızın da özellikle yaşlı ve hasta olanların gündüz saatlerinde ve sıcak güneşin dik olduğu öğlen ve öğleden sonraki ikindiye kadar olan zamanda mümkün olduğu kadar dışarı çıkmamalarını tavsiye ederiz.
Havalar sıcak olduğunda şapka takıyoruz korunmak için.
Sıcak havalar bir hafta boyunca etkisini sürdürecek.
Ama cuma günü çok sıcak oluyor, doğrudur. Doğru. O sıcakta dayanamayız herhalde. Ben Evdeyiz.
Ne yapacaksınız?
Yapacak bir şey yok.
Sıcakla aran nasıl?
İyi, fena değil. Sıcaktan zarar gelmez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.